Merhaba, ben klinik psikolog Selin Tutku Tabur. Profesör Doktor Hakan Turkcapar'la Psikolojik Sorunları Tanıyalım serisine tekrar hoş geldiniz. Bugün paranoid kişilik hakkında konuşuyoruz. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Paranoya çok sıkça duyduğumuz bir kelime.
Hı hı.
Bununla ilgili üç tane e, yoğun e, maruz kaldığımız terim var.
Hı hı. Evet,
Bu üçünü yönelterek başlamak isterim. Paranoid şizofreni, e, paranoid bozukluk ve paranoid kişilik.
evet,
Bunların farkı nedir hocam? Ve bunları açıklayarak başlayalım.
evet. Ee, bu üçü çünkü birbirine karıştırılan, birbirinin yerine kullanılan, işte yok paranoyak oldum vesaire gibi.
Evet.
Hani gündelik dilde de var hatta.
Hı hı, hı hı.
Şimdi aslında e, paranoya özellikle düşüncede bir bozulmayla giden, e, şüpheyle, kuşkuyla giden durumlar için kullanılan bir e, terim.
Hı hı.
Yani düşünce sürecinin sapması anlamına geliyor. Bununla ilgili bir e, en hani gördüğümüz şey işte paranoid şizofreni dediğimizde e, kişide şizofreni dediğimiz rahatsızlık var.
Hı hı.
İşte halüsinasyonlar, hezeyanlar, hezeyan e, mantıklı tartışmayla değiştirilemeyen sabit yanlış inançlar, dezorganize davranış dediğimiz böyle insanlara farklı gelen davranışlar, işte insanların önünde uygunsuz davranışlar yapma, ne bileyim toplum içinde soyunma, olmayacak kıyafetler giyme ve dezorganize konuşma dediğimizde de hani cümlede işte özne, efendim bağlaç, yüklem sırası olmaksızın fiil, karışık ve zor anlaşılan bir konuşma olduğu rahatsızlık.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu rahatsızlığı olanların bir kısmında önde gelen belirti kendilerinin kötülük gördüğü, kendilerine zarar verildiği biçiminde uygun olmayan işte hezeyanları olduğunda, bunun dışında ama konuşmaları düzgün, çağrışımları düzgün olur bu tür kişilerin ve yine duygusal olarak da duygusal küntlükleri daha azdır.
Hı hı.
Duygu ifadeleri daha gösterirler.
Hı hı.
Buna verilen bir isim, yani şizofreninin bir alt tipi.
Hı hı.
Paranoid bozukluk dediğimizde ise hezeyanlı bozukluk da denir veya delüzyonel bozukluk.
Hı hı.
Kişinin belli bir konuda sabit bir yanlış inancı vardır.
Hı hı.
Örneğin işte eşinin kendisine aldattığı biçimde bir inancı vardır. En sık görülen e, e, paranoid hezeyanlardan. Bu bir hezeyan, yani gerçekçi bir temeli olmayan, yanlış akıl yürütmeyle oluşmuş sabit yanlış bir inanç.
Hı hı.
Kişi bunun kesin böyle olduğuna inanıyor ama ortada böyle bir şey yok.
E, bu durumda yalnız e, hani kişi bu hezeyanın dışındaki alanlarda bir düşünce bozukluğu göstermez. Sadece o alanda. Hani siz bu konuya girmeyip de o kişiyle konuştuğunuzda hiçbir problem e, algılamazsınız.
Hı hı. Hı hı.
İşte e, duygusal açıdan uygundur, konuşması düzgündür. Ama ne zaman o konuya girerseniz o zaman e, olay ortaya çıkar. Bizim bugün konuşacağımız e, konuysa hani paranoid kişilik, e, bir kişilik sorunu ya da kişilik bozukluğu.
Hı hı.
Temelinde e, diğer insanlarla ilgili kuşkuculuk, alınganlığın yattığı ve yaşam boyu süren bir durum.
Hı hı. Hı hı.
E, paranoid kişilikte hezeyan düzeyinde bir düşünce bozukluğu yoktur. Genelde kişi böyle algıları ve yorumları e, vardır. Hani sabit bir şekilde yanlış inanç biçiminde, hani kesin inandığı bir biçimde değildir. Kesin inanıyorsa zaten o artık e, paranoid bozukluk demektir.
Evet, pekala. O zaman e, şu anda paranoid kişilik üzerine tekrar sorularımı yönelteceğim.
Evet, onu konuşuyoruz.
E, nasıl özellikleri vardır?
Evet. Şimdi e, ilk e, en önemli özelliği diğer insanların kötü olduğuna, kötü niyetli olduğuna, kötülük yapmaya eğilimli e, olduklarına ilişkin sürekli şüpheleri vardır.
Hı hı. Hı hı.
Diyelim işte bir komşusu işte çöpü birazcık kendi kapısına yakın koyuyorsa işte özellikle yapıyor, kasten yapıyor gibi düşünür.
Hı hı.
Yine ilişkilerinin genelinde sadakat konusunda hep şüpheleri vardır. Yani diğer insanın güvenilirliği konusunda hep bir şüphe duyarlar.
Hı hı.
Yine herhangi bir kişiye, herhangi bir kuruma hep bir kötü bir şey olabileceği veya yapabileceği konusunda da bir güvensizlik hissederler. Aşırı alıngandır bu kişiler. Yani çok kolaylıkla size öfkelenebilir ve alınabilirler.
Hı hı.
Bakışlardan, tutumlardan, mesela kullanılan bir sözcükten bir anlam çıkartıp size e, küsebilir. Mesela işte bugünlerde insanlar da ne kadar fazla konuşuyorlar e, dediniz.
Hı hı.
Hemen bunu kendi üstüne alınır.
Hı.
Sen ne demek istiyorsun falan. Yani ben fazla mı konuşuyorum?
Hı hı.
Diyelim işte bir e, toplantıda bir e, konuşma süresi işte daralmış. İşte konuşmacıya diyorsunuz ki o zaman hemen işte ikinci konuşmacımıza geçelim.
Hı hı.
E, onu dinleyelim vakit kaybetmeden. Diyelim bu durumda paranoid bir birisi ise bu birinci konuşmacı. İşte ya ne demek istiyorsun? İşte ben uzun mu konuştum? Bunu mu demek istiyorsun?
Hı hı.
Yani ben lafı uzatıyor muyum gibi hemen bunu üzerine alınabilir. Bir diğer özelliği paranoid kişiliğin kendisine yapılan kötülükleri ya da kötü tutumları asla unutmaz. Kindardır hani.
Hı.
Hep bunların hesabını tutar. Hani günün birinde hesabını sormak üzere hep e, aklında tutar. Zaten tutum ve davranışları da e, ona e, göre olur ve e, çok kolaylıkla kişiler arası alanda kendisine haklarına saldırıldığı e, veya tecavüz edildiği gibi bir değerlendirme yapabilir, kuşkular duyar. Kendisinin istismar edileceğinden, kullanılacağından korkar. Diyelim bir efendim bir kişi bir terapiye geldi diyelim. Bazen hatta ismini bile vermek istemeyebilir.
Hı hı.
Hani bunlar aleyhime kullanılabilir gibi, işte ne bileyim not alınmasını istemeyebilir kendisiyle ilgili.
Evet. Hı hı.
Bir diğer özelliği de yakın ilişkide, romantik ilişkide, eş ilişkisinde, sevgili ilişkisinde sürekli o anlamda, yani ilişki anlamında sadakatten de şüphelenir. Yani romantik partnerinin ya da eşinin kendisine sadık olmayabileceği konusunda sürekli kuşkuları vardır. Ama bu kuşku, kuşku düzeyini aşıp hani kesinlikle böyledir diyorsa o paranoid bozukluk dediğim gibi.
Evet.
Burada hani acaba olabilir mi, yapabilir mi, yapıyor mu gibidir.
Hı hı. Şüphe etmek.
Şüphe ederler.
Diğeri daha kesin emin olmak gibi.
O kesin, emin, orada bir şüphe yok.
Evet. Hı hı.
Evet. Hı hı.
Peki hocam. Peki e, çevresindeki kişilere ne önerirsiniz? Yani öyle paranoid kişilik özelliklerine sahip e, böyle sorunu olan biriyle yaşayanlara.
Evet. Hı hı. Şimdi paranoid kişilerin e, bilişsel anlamdaki temel inançları, hani diğer insanlar kötü ve istismarcıdır ve e, ben de zayıf ve bundan zarar görebilecek bir insanım.
Hı hı. Hı hı.
O zaman strateji ve yöntem olarak ne yapmam gerek? Sürekli insanların niyetlerinden kuşku duyup şüphelenmem ve tedbirli ve tetikte olmam gerek.
Evet.
Şimdi paranoid bir kişiyle yaşıyorsa, yani o öyle özellikleri olan biriyle yaşıyorsa bir kişinin dürüst olması gerek. Yani eğer olur da hani o kişiye herhangi bir şekilde doğru olmayan ya da tutarsız bir bilgi verirse, hani paranoid bir kişinin bunu kaçırması mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü her şeye zaten o gözle bakıyor.
Evet.
Özellikle kötü ve olumsuzlukları söylemede son derece açık olması gerek.
Hı hı.
Şimdi yalnız tabii kişiler arası ilişkide maalesef olay böyle seyretmez.
Evet.
Şimdi diyelim ben çok kuşkucu biriyim. İşte sen de hani benimle birlikte çalışan birisin ve sürekli sorguluyorum ve aksi bir şey olursa da acayip tepki veriyorum. O zaman giderek şöyle bir şey gelişir karşıdaki kişide. Ya acaba ne söylesem de bu güvense veya ne söylesem de kendini rahatsız hissetmese, tepki vermese, o zaman bir şekilde olan biteni yavaş yavaş karşıdaki kişi de ona uygun hale getirmeye çalışır.
Evet. Çarpıtmaya başlıyor. Evet.
Fakat ona uygun hale getirmek de zor olduğu için tutarsızlıklar başlar. Bu sefer o paranoid kişinin şüpheleri de desteklenmiş olur.
Evet.
Çünkü sürekli onu e, sorgular. Örneğin işte bir e, telefon geldi.
İşte bir kişinin partneri, eşi bir telefonun çaldığını gördü eşinin. Orada bir numara gördü. İşte bu kim dedi. Mesela tanımıyorum, bilmiyorum dedi. Aslında tanıdığı birisi diyelim ama niye tanımıyorum, bilmiyorum diyor. Mesela liseden arkadaşım arıyor dese. Çünkü arkasından ne gelecek? Niye arıyor?
Sorular gelir.
Neden arıyor? Lise arkadaşın nereden çıktı şimdi? O zaman ben tanımıyorum, yanlış numara diyeyim de hani olay büyümesin.
Evet.
Fakat <laughs> daha sonra o telefonu görmeye devam ettiğinde ya da bir şekilde eşinin telefonuna da bakabilir bu insanlar ve onun daha önce aradığını, arada böyle işte iki üç dakikalık konuşmalar olduğunu gördüğünde bu sefer e, olay patlar.
Hı hı.
Onun için hani açık, dürüst e, olmakta, özellikle olumsuz veya hoşlanmayacağı şeyleri söylemekte, ama hani inadına hoşlanmayacağı şeyler yapın ve söyleyin anlamında demiyorum ama hani var olan neyse e, o olumsuzlukları söylemekte fayda var.
Evet.
E, saygılı olmak e, önemli.
Hı hı.
Formel insani ilişkideki nezaket kurallarına dikkat etmek önemli.
Hı hı.
E, güvenilir olmak önemli.
Hı hı.
Dediğim gibi çünkü bunlar olmadığında e, bu kişiler yakalarlar bunu hani.
Evet. Peki. E, son olarak hocam bir de bu alanın terapisine, e, değinelim.
Evet.
Terapisi nasıl olur?
Çok şimdi zor, biraz zor. Hani daha önceki programlarda mesela çekingen kişiliği ele almıştık. Şimdi çekingen kişilik mesela kendisi de bir e, ızdırap yaşadığı için böyle bir yardım arayışında bulunabilir.
Evet.
Ama paranoid kişilik hani yardım arama açısından en zor yardıma başvuran grup olabilir.
Hı.
Çünkü genelde e, etrafı problemli görüyor. Yani kendisinde bir sorun görmüyor.
Evet.
Etrafı daha çok sorunlu, güvenilmez, tehlikeli, tehdit edici görüyor. Dolayısıyla bir kısmı hani yakınlarının baskısıyla hani artık yakını rahatsız olur, dayanılamaz bir noktaya getirir ve hani tedavi alacaksın yoksa ayrılırız noktasına, özellikle romantik eşi, partneri bunu yapabilir.
Hı hı. Evet.
Bu, bu tür bir kişi hani bir şekilde terapiye geldiğinde terapistin de açık, güvenilir, dürüst olması gerek, saygılı olması gerek, nezakete dikkat etmesi gerek, kurallara dikkat etmesi gerek ve tedbirli ve ihtiyatlı olması gerek.
Hı hı.
Zaten hani terapist o konuda tecrübeli ise normalde gündelik hayat içinde yakınlarının yaptığı ve o paranoid tutumları daha da besleyecek şeyleri yapmamasını bekleriz hani en azından.
Hı hı.
Ee, örneğin paranoid bir kişi mesela eşini çok sorguladığında e, sadakati açısından tabii bir süre sonra o kişide de e, Hani öyle eğilimler de ortaya çıkabilir. Hani çünkü paranoid kişinin verdiği mesaj hani sürekli sen başka biriyle misin, ne oluyor falan filan dedikçe, ha demek ki ben çok özel biriyim ya da çok demek ki iyiyim. E bu kişi de çok e, demek ki hani beğenilmeyecek ve güvensiz birisi. Bu da hakikaten ilişkiyi uzaklaştırabilir. Terapistin de bu anlamda hani güvenli, kendi yaptığı işi bilen e, birisi olması çok önemli. Hani e, bir şekilde terapist de hastayı terapide tutmak için o e, hastanın bir anlamda böyle bir hoşuna gidecek tutumlar sergileme gibi bir gayrete girerse e, o ilişkiden e, çok fazla bir fayda beklemeyiz.
Evet.
Tabii özellikle kişilik problemi olduğunda e, o konuda uzmanlaşmış terapistler e, olması gerek.
Hı hı. Hı hı.
Hele hele böyle daha özel işte paranoid kişilik gibi bir durumsa, motivasyonun düşük olduğu bir durumsa bu konuda uzmanlaşmış e, terapistler bulmak lazım.
Evet. Hı hı. Pekala hocam. Genel olarak hepsine değindik diye düşünüyorum. Ama sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Evet. Ben şimdi tabii böyle eğilimleri olabilen insanlara hani bazı insanlar, hani hepimiz kendimizi biliriz, belki de işte kuşkucu biri olabiliriz.
Hı hı.
Öncelikle hani bize bu ne yaşatıyor? Duygusal olarak kendimizi nasıl hissediyoruz?
Hı hı.
Çünkü böyle bir hayat zor. Yani düşünün, etrafınızdaki herkes kötü ve kötü niyetli.
Evet.
Sizin sürekli tetikte olduğunuz bir hayat. Hani bu ızdırap verici bir şey.
Evet.
Hani acaba hayat böyle mi?
Hı hı.
İnsanların hepsi kötü mü? Benim sürekli tetikte olmam gerek mi? Çünkü yorucu bir şey. O tutum kendilerine ne kazandırıyor, ne kaybettiriyor? Hani bunun bir belki e, muhasebesini yapmak yerinde olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta karar onlara ait sonunda tabii ki.
Evet.
Herkes kendi hayatını yaşıyor.
Evet, çok da kıymetli bir, e, öneri oldu.
Hı hı.
<laughs> Teşekkür ederiz tekrar.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Pekala. E, o zaman bu bölümün de böylece sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.